Merhabalar, bugün Cengiz Ünder'in yeni kartını inceleyeceğiz. S B C olarak geldi. Konferans Ligi için R T T F kartı olarak geldi. Yükselecek inşallah diye ümit ediyoruz. Şimdi hemen karta geçelim. Önce yine her zamanki gibi Futbin üzerinden bakıyoruz. yüz altmış dokuz tane like, elli sekiz tane de dislike var. Normal zaten hani futbol komünitesi, yani FIFA komünitesi çok böyle kale aldığını düşünmüyorum bu tarz kartları ama yine bizim için, yani Türkiye'dekiler için önemli bir kart. Eğlenceli bir kart gibi duruyor. Hemen yapacağız, oynayacağız. otuz beş K zaten S B C. Sadece seksen bir bir kadro istiyor. O kadar. Onu söyleyeyim. Hatta inform bile istemiyor olabilir ya da bir tane inform istiyor muydu? Hemen bakalım yine de biz. Emin olalım. Aynen seksen bir kadro istiyor. seksen bir ortalama, bir tane de inform istiyor. Daha önce bir tane informu vardı zaten Team of the Week'i seksen dört. Bir de base kartı var, normal yetmiş sekizlik gold kartı. Şimdi birlikte hep beraber oyun içi bir kartı inceleyelim. Ondan sonra maçlara geçelim. Cengiz Ünder'in oyun içi kartını incelediğimizde doksan yedi doğumlu, bir yetmiş üç boyunda, çalışma oranı yüksek ve orta, beceri hareketleri beş, zayıf ayak dört, tercih ettiği ayak sol, hızlanma türde patlayıcı. Oyuncu ayrıntılarına geçtiğimizde ise ben şimdi kimya tarzı olarak bitirici bastım ama siz Hunter'da basabilirsiniz. Yani avcı daha çok basılır aslında bu. Ama ben denemek için iki üç maç avcı basacağım, iki üç maç bitirici basacağım. Onu söyleyeyim. Sağ orta saha, sağ kanat ve O F olarak oynayabiliyor. Ana pozisyonu sağ orta saha. Kulüp Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig, Türk bildiğiniz üzere zaten anlatmaya gerek yok. Nitelik bilgilerine geçiyoruz. Hızlanma doksan altı, sprint hızı seksen altı. Hızı gayet güzel duruyor. Şut, pas, dribbling, defans ve fiziksele baktığımızda defansta fiziksele çok bir önemi yok ama yine de fizikselde zıplama ve dayanıklılık yüksek. Dayanıklılık doksan sekizmiş hatta, bayağı fazla. Kafa isabeti yetmiş beş. Dribling'e geçiyoruz. Çeviklik doksan bir, denge doksan üç, top kontrolü doksan üç, dribbling doksan iki, soğukkanlılık seksen beş. Yani dribbling'i gayet iyi duruyor. Zaten karttaki en yüksek özellik de dribbling. Pasta da görüş seksen sekiz, orta açma doksan, o da güzel gayet. Kısa pas seksen altı, uzun pas seksen dört, falso da doksan beş, bayağı da falso varmış. Onun dışında şutta da bitiricilik seksen altı, şut gücü doksan, uzaktan şut seksen dokuz. Ki bana sorarsanız mesela doksan beş falan olması lazım Cengiz'in uzaktan şutları. Biraz tabii işte bu tarz kartlarda böyle nedense düşük geliyor. Bir türlü adam gibi bir Türk kartıyla oynayamadık senelerdir. Ama ümit ediyoruz ki inşallah bir gün hero, ikon vesaire getirirler. Oyun tarzlarında dokuz tane oyun tarzımız var. Plase, şut var, ölü top. Onun dışında pasta, keskin pasımız var. Top kontrolünde yani driblingde teknik, seri, doğal yetenek, bir de ilk dokunuşumuz var. Bu da Playstyle Plus. Bu ilk dokunuş yerine yine bence işte teknik plus olabilirdi, ölü top olabilirdi, trivel olabilirdi vesaire vesaire. Yani çok bir alternatif var aslında. Onun dışında Trivela'mız var. Bir de çabuk adımımız var. Çabuk adım da mesela Playstyle Plus olabilirdi. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum. Geçelim hemen. Birlikte maçlarımızı yapalım. Ondan sonra yorumlarımı tekrar sizinleyim.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Evet, maçlarımı tamamladım Cengiz ile. Yani keyifli bir kart açıkçası. Hatta beni şaşırttı diyebilirim. Plaseleri güzel. Özellikle driblingi çok hoşuma gitti. Yani Rivals'ta Elit Lig'de oynuyorum ve ona rağmen yani üstün defans oyuncularına karşı, güzel rakiplere karşı iş yaptı. Yani şaşırttı beni açıkçası. Böyle bu kadar şey beklemiyordum. Bu kadar rahat dribbling yapabileceğimi. Birçok pozisyonda böyle dört beş kişi içerisine dalıp ondan sonra gol attığım oldu. Onları paylaşacağım zaten. Ben hep söylüyorum, ben öyle çok üst düzey bir oyuncu değilim ama hani Elit Lig'deyim ve hani çok fazla da Rivals oynamıyoruz aslında. Sadece oyuncu denerken oynuyorum ben Rivals'ı daha çok. Ama dediğim gibi yine de hani çok böyle şimdi ben bazen kart yorumladığım zaman sanıyorlar ki ben her hafta yirmide yirmi yapıyorum falan. Öyle bir şey yok abi. Ama yani kart denemeyi sevdiğim için bir de işte böyle yüksekliklerde oynayınca kartı daha iyi anladığımızı düşünüyorum. O yüzden oralarda denemeye çalışıyorum. Hani gidip kupa maçlarında falan çok denememeye çalışıyorum. Yani Cengiz de Rivals'ın elitine göre bence gayet güzel iş yaptı. Bu tamamen tabii ki de hani ben alın kadronuza koyun işte ne bileyim yani sahada kim var işte kesebileceği diye düşündüğüm zaman işte Jairzinho'su bilmem nesi, yani bazısı Mbappe oynatıyor, bazısı Hansen oynatıyor. İşte Best'i var, bir sürü alternatif var yani oyunda sonuçta. Hani onları keser Cengiz oynatın bundan sonra tabii ki de demiyorum. Hiç puan bile vermeyeceğim karta. Ben şaşırdım. Abi zaten ucuz yani seksen bir kadro istiyor. Yapın en azından görevlerde falan denersiniz. Türk kadro yaparsınız. Biz de mesela yayınlarda playoff falan yapıyoruz bazen. Yani Cengiz tamamen keyiflik bir kart olmuş bence. Ki dediğim gibi çok da böyle alt tabakada kalmamış kart. Onu da söyleyeyim. Benden Cengiz yorumları bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.